Açık parkta.
Açık abi.
Aynen.
Çok kıstığın zaman kesiyor usta. Bak şu anki ufak ufak atıyor.
Aç bir
Kesmiyor.
L E D yok.
komple.
L E D yeterli enerjiyi alamadığı için pırpırlama yapıyor bu sefer. L E D'in alacağı bir enerji var ya. Normal düz ampul tak yapmaz bunu.
Öyle de ilk başta.
Mesela bak yap ya abi,
Ha,
Bak
Şu an iyi.
sinyallere bakın.
şu an bir şey yok işte.
şu an şey yapmıyor işte.
He.
Ç- bir kız bakayım çamurluklar yapacak mı abi?
Bak çamurluk yapmaz.
Çamurluk yapmıyor.
Niye? Ampul normal ampul çünkü L E D yapar onu. Düzenli voltaj alamadığı için yapıyor onu.
Zaten o zaman arttır ya.
Voltajı düşürüyorsun sen buradan L E D'e giden.
Arttır yapmasın. Ha böyle iyi.
Yapmadığı yerde bırakacaksın işte.
Şu iyi şu an. Model satabilirim.
Eyvallah abi, sağ olasın. Bırak abi yavaştan kapını.
Şu an hiçbir şey yapmıyor lan. Şu an göz al almıyor göz.
Ben halledeyim abi.
Biraz var.
Efendim Kadir.
Hayırlı akşamlar herkese. Güzel bir video olacak inşallah.
He tırlar var. Dümdüz gel.
Ya araba abi, sıkıntı yok.
Tuzla'dayız. Daha doğrusu Gebze'deyiz.
Bugün yağmur tutuldu araba yani komple.
Tumod'la birlikteyiz.
Ş- Kadir şaşırmıyorum amına o kadar oyuncak araba amına koyayım seninki de.
Güzel bir video gelecek. Hepinize iyi seyirler. Öyle mi geziyorsun hala?
Helal.
Koyun pişmanlık.
Kaldır ya arabayı kaldırdım.
<laughs>
Araba gezerim diye kaldırdım.
E Zerotlar ne yaptı?
Bu mu kalkmış hala amına koyayım?
i yirmi zero i yirmi zero taktım ama.
<laughs>
Şöyle kafadan piyasa yap yavaş yavaş. İleriden boşlar dön gel buraya çek.
Abi dönmüyor ki.
Ha? Tamam ileride dönecek yer var aşağı.
Geri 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 dön.
Yol boyu dümdüz geldik.
Bak sese, sese baksana Allah.
<laughs>
Sürtüyor diğer arkadan.
Fark eder mi? Lastikler bitik. Bak lastiklere baksana ön lastikler.
İçten bitik gibi duruyor sanki.
Ne olacak?
Oğlum yemiş amına koyayım lan.
<laughs> Abi nasıl kalsın amına koyayım?
Diş kalmamış ki iş.
Sen lastik olsan dayanır mısın? <laughs>
Dayanmam amına koyayım. Dikkatli dolamayacak. İkiye kanka.
Tamam kanka gel böyle.
Serhat değil mi senin ismin?
Evet.
Kanka. Bak.
Kanka araç neyse tamam sen başındasın zaten. Sen burası tamam. Tamam. Usta araç hakkında konuşacağız. Kısaca anlatacağım. Teker teker böyle arabaları izle izle gideceğiz zaten. Gelin, kim geliyor? Birisi gelsin usta.
Ben geldim usta gel.
Arabayı anlatın. Ne var bu arabada?
<laughs> Arabada normal yani. Air. Air'im bulunmaktadır. Sistemim var. Amerikanım var. Daha ne anlatabilirim ki?
Tesisat.
Tesisat, Apokalips var.
T otuz yedi var ya, hangi arabaya koysan duruyor usta. Araç yine T otuz yedi seçmiş kardeşim. Araç kendini gösteren bir araç zaten, fazla sade, güzel. Kendini anlatıyor araba zaten ya.
Gelelim şöyle aşağıya.
Aşağıya doğru gidelim usta biz.
Gel usta.
Usta biz gidelim aşağıya doğru.
Aşağıda şenlik var ya.
Murat Bulut! Nerede o ya? Murat Bulut kendisi yok, biz arabasını açalım, biz tanıtalım.
Onun arabayı zaten hiç anlatmaya gerek yok usta.
<laughs> Piyasada bilmeyen yok zaten arabayı.
Heh. Eve plakası yetiyor zaten onun direkt.
Eve plakayla Murat Bulut. Kendisi şu an aşağılarda gelmiyor. Samet. Samet. Devam edelim yavaş yavaş.
Samet var. Gel dostum.
Samet ustamızın arabası bu da. yüz altı yüz altı G T I.
Hızlı yüz altıcılardandır kendisi. T R'nin en iyi hafif yüz altıcılarından. Gel dostum.
Usta gel, koltuk mu söktün, tampon mu söktün, ne anlat bize bir şeyler.
Dostum gel gel.
Ee, çöp dökme bilmem ne anlat. <laughs>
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 Dayı stok. bir altı motor.
Yersen.
Yersen. Düz boru, hava filtre. Başka da hiçbir şey yok.
S on iki mi oluyor usta? S on iki mi? S on altı mı? S on iki mi oluyor bunlarda?
Yok, S on altı değil. Stok.
S on altı değil.
Yok, stok. Biz dekordayız. <laughs>
Aynı, aynı Ömer, Ömer'in kafasında ustam da.
Yersen.
Ecim dekorda ya.
<laughs> Usta senin araba. Anlat.
Göz bebeğim Yadigar. Usta ilk sahibiyiz. Rahmetten Yadigar bize. Biraz farklı bir Tofaş yapmak istedik. Biraz daha yurt dışı konseptli. Burak abimiz sağ olsun Sticker Bank. Onun bayağı el işçiliği var aracımın üstünde. Öyle tamamen kendi keyfime göre girdim.
Şık ve tatlı duruyor ya.
Aynen biraz hard duruyor <laughs> kendimce.
Bir çatafatımız vardı, ortam müsait değil ya.
Çatavadı yapardık da başka zaman artık, başka videoda.
<laughs> Tekli bir video gelecek.
<laughs>
Kesinlikle.
Araç sahibi kardeşimiz yok burada herhalde.
Dostum araba senin miydi? Bu mu o mu? Bu. O sende. Bu arabanın sahibi <laughs> gelmiyor usta, o yok.
Onun sahibi yok.
Yavru Typer var usta, gel.
Geçelim yan tarafa doğru. Type R yavrusu.
Nadide siyahlardandır. Fazla yok piyasada. Araç sahibi zaten dostum burada. Maşallah arabası tertemiz. Gösteriyor kendini araba. Gündüz yine bu videosunu alırız bu aracın da.
İnşallah <laughs> yakalayabilirsek.
Eyvallah.
Çok hızlı gidiyorlar <laughs> ondan.
Usta T V. Gel kanka böyle. Usta Punto herhalde. Selamünaleyküm tekrardan.
Aleykümselam.
Aracında ne vardır? Ne yaptın? Ne harcadın?
Ne var şu an? Neyse ufak çaplı. Kendi çaplı.
TUMOD ailesiylesin. TUMOD ailesinin güzellerinden o da. Aşağıya doğru devam edelim. Devam edelim.
Sade, saf güzellerinden ya.
Çok çok fazla araba var. Aşağıya doğru devam edelim. Yandan bir güzel bir videosunu alsana kanka.
Şıkır şıkır ama.
Çok tatlı duruyor araba. Usta anlat. Kaç ay oldu arabayı alalı?
Arabayı bir buçuk ay oldu alalı ya. Hazır kurulu aldık.
Kefen paket ya. İçeri çeksene.
<laughs> Bembeyaz. Yanlış bilmiyorsam bu renkten de çok fazla yok herhalde.
Yok abi.
üç üç tane mi dört tane mi ne var diye biliyorum ben.
Hep kırmızı var abi ya.
Jantlar yalnız bayağı iyi oturmuş araca.
Herkes Beetle koyuyor şu anda.
Passat'ın jantı oluyor değil mi?
Herkes Beetle koyuyor.
Chrome S S R. Clio bildin mi? <laughs> Anladın mı?
Daha on yedi binde abi arabası.
Bak on yedi bindeymiş daha araba.
Daha kilometre düşük aracın ya.
Arabada bebek gibi duruyor.
Bizim gençler acımıyor ya. Kilometre düşük falan hiç fark etmiyor. <laughs> Araç belli usta.
Maşallah çok güzel olmuş bu da. Usta gel.
Burada
Abi de alın orayı. Abi bir de alın abi.
Ruley abimizin <laughs> Karı kızı boş.
Abi de alın abi.
<laughs>
Dağılın lan.
Ustamın arabası var burada. E otuz yedi yine.
Çekelim şöyle.
üç yüz birlerin hepsinde T otuz yedi bir geçmişi var herhalde. <laughs>
Abim direkt kaplamasını yeni yapmış. Modified.
Yaklaş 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 yaklaş.
Teknoloji.
Yaklaş yaklaş.
Öbür tarafta da farklı ama.
Teknoloji ya.
Öbür, öbür taraf farklı.
Ruley abim bu iskelet miskelet işlerini seviyor ya.
Severiz. Bak. Madem göstereceğiz.
Nasipse bu gece ayin.
<laughs> Bu gece de ayine gideceğiz.
Ayrıca Harley tutkunudur kendisi.
Usta peki motor?
Tabii.
Motosikletçidir bir yandan da.
Motor nereden gelme usta?
Bir tane bir tane çocuk var abi gaza basayım diyor, basıyor kalıyor. <laughs> Sonra diyor tamam tamam dövme yaptım.
Gel kanka ileriye doğru devam edelim ufak ufak.
Dur kardeşim, kamp sandalyeniz yok mu sizin?
Ahmet. Tamam sandalyesi
Var.
Şimdi ona oturup ona oturup sıkmanız lazım yalanı.
için.
Zamanı değil. Onu seninle baş başa yapacağız ama.
Neyse siz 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 devam edin.
Gel kanka gel.
Usta Ahmet bir...
Bütün yalancıları toplamışsın yana.
altmış bir la.
He, Ahmet nerede?
Nerede? Ya bu, bu kronik
Burada burada burada.
Ahmet.
plaka nerede? <laughs> Kanka bu plakayı özel mi yaptırdınız?
Ahmet Kubar mı oğlum, alt tarafı bir kelime diyeceğim.
Ama özel ya.
<laughs>
Ayar aynı ayar.
Kanka altmış bir la plaka her yerde var.
Abi Trabzon için işte.
Herkes altmış bir la plaka yapıyor zaten. on numarada duruyor araba. Maşallah kanka.
Kedi canlandı.
Ben kaybettim.
<laughs> Kedi daha.
Ben kaybettim.
Mau. <laughs> Trabzon'a selam olsun ha.
Ama aracı yalnız temiz araçlar, nadide kalan araçlardan biridir.
Junior uzun yazı.
Aracı maşallah tertemiz.
Usta zaten bu arabayı ben söylemiyorum ama Instagram'da tanımayan yok herhalde arabayı.
Araç sahibi nerede? <laughs>
Sahibi nerede? Usta gel boşver bir şeyler söylersin sen de. Instagram'da çok tanınan bir araba. Zaten bilen biliyor. Maşallah çok güzel olmuş. Sahibi de burada da çok konuşmak istemiyor.
Vallahi
<laughs>
ortaya böyle bir şey çıktı işte.
Buyur usta.
Kardeşim bir şey diyecek misin yoksa arka kapı mı gıcırtıyor? <laughs>
Çok para harcadım.
Evet, devam et.
Çok ceza yedik.
Çok ceza yedim.
Evet, sözü sözü belediye başkanına bırakıyorum.
Harcamaya da devam ediyor.
Devam et.
Daha demin polis geldi. Yine yazıyordu cezayı. yüz elli milyar ceza var ödemedim.
on dakika olmadı.
Maşallah maşallah.
Maşallah.
Buraya Murat abi için menli şekilde geldim.
Adam adam.
yüz elli milyar cezayı göze alıp.
Adam çükünü gezdiren yesin.
Daha ben bir şey demiyorum.
<laughs> Maşallah usta.
Kedi canlandı.
Allah kaza bela vermesin. Harbi göremedim.
Usta motorla geliyor adam direkt.
<laughs> Usta.
Selamünaleyküm.
<laughs> Ne yaptık? Ne an gel anlat bir şeyler.
Kanka bu arabanın geçmişi çok derin de. <laughs> Günceli çok daha derin. Yaşandı ve bitti saygısızca.
Diyorsun. Daha artık piyasada yokuz.
Diyorum.
<laughs>
Emekli.
Bir süre. Bir süre yokuz.
Emek, emekli olduk. Kanka arkadan izledin izledin sıra sen de hadi. Toyota Corolla. Kanka ne var arabanda?
Bir var. Jant lastik.
Air jant lastik. Tesisatın var mı?
Tesisat ufaktan.
Çıtırından var. Bu akşam da arabaların hepsi kirli anasını satayım. <laughs>
Normalde böyle olmaz, bu akşam buna denk geldi ya.
Maşallah kanka araba güzel duruyor.
Çamur yağmur.
Ben açık söyleyeyim, Honda,
Abi öğlen yağmur yağdı.
Alperen.
Hondacılar var burada ama ben Honda'ya bineceğime Toyota'ya binerim. Vallahi <laughs> ciddi söylüyorum yani. Maşallah kanka, Allah kaza bela vermesin.
Bu bir savaş ilanıdır abi.
Gel kanka ileriye doğru gidelim.
Usta bu araç sahibi için bir şey söylemek istiyorum. Merhaba ben Tosun. Ustam yaptı ayarını.
Ufaktan başladı buna da.
Usta T otuz yedi bir pişmanlık mı?
Pişmanlık değil ya.
Bence bir pişmanlık ya.
Ölmeyecek bir jant. Şu jant gerçekten var ya, ölmeyecek jant.
Herkes de var.
Ölüyü diriltir, o kadar söylüyorum. Jant her türlü gösteriyor usta arabayı.
Maşallah bunda da güzel durmuş. T otuz yedi her arabanın altına yakışıyor ya.
Ufaktan başladı. Aynen öyle.
Kazasız belasız inşallah. Sahibi burada mı bilmiyorum.
Burada burada.
Gel kanka.
Alperen buralardaydı ya.
<laughs> Flash'tan hiçbir şey görmüyorum şu an ben. <laughs> Ben iptalim.
Burada da Mustafa abimizin arabası I S.
iki bin model. Ama şey arıyorum yani. E, sponsor far için.
Far için sponsor mu arıyorsun? <laughs> Sponsorlara duyurulur. Far sponsoru lazım beyler.
Yani.
Usta jantlarının modeli ne oluyor?
Arabam B B C fakat orijinal değil, replika.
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 Yine güzel durmuş, kötü durmuyor ya.
Yani fena değil en azından. Tesisat olarak da kapılarım, bagajım boş.
R S iki var. Usta burada birisinde R S iki varmış.
Panik atak.
Arkadaş da İzmit'ten geldi. Benim çok sevdiğim dostum.
Evet, kırk kilometrelik yolu iki saate geldik.
Aynen öyle.
Niye?
<laughs>
bir altı dizel Polo.
Komple yerde araba.
Bu da kilometre düşük nadirlerden birisi.
Helal, eğer yok.
Boyasız ya onu.
Değişen meyişen yok. Kardeşimiz arası maşallah. Zaten <laughs> ön jantla çamurluk ilişkisini göster.
Anlatmaya gerek yok.
Çamurun içini tutsana.
Polocular anlar.
Krom. Çamurun içi de krom.
Gel kanka. Gel kanka gel.
Alttan alttan alttan. Altta sok buraya. Şuralar zaten kırık. İçi de krom. Jantlar C N C ama içi de krom yani.
Gelirken dört, gelirken dört lastik havalandık vallahi.
Uçan pololardan ya.
Maşallah. Ne diyelim. Usta iyi gelmişsin oradan buraya.
Çekiciyle Abi çocuk sağ, sağ koltuktan sol koltuğa gel bak.
<laughs> Ben.
Kucağıma oturdum yolda.
Çocuğun, çocuğun bir tane gözü kapandı. Baksana abi bak gözü, gözü kapalı çocuğun. Aklı gitti. Yapacak bir şey yok abi.
Maşallah Allah kaza bela vermesin.
Koyul olunca böyle oluyor. Yapacak bir şey yok.
Bedelcilerdendir.
Air'i herkese tavsiye ediyorum, sana da tavsiye ediyorum kanka.
Ben kendime diyorum da
<laughs>
Usta gerçek bedelcilerdendir ha.
yapmıyoruz işte abi. Zevki burada.
Bedel çekmiş zaten, gelene kadar da çekmiş.
Büyük ihtimal çekiciyle gideceğiz büyük ihtimalle. Yapacak bir şey yok ona. Zevk kısmı.
Maşallah kanka, vallahi kaza bela vermesin tekrardan.
Hala şu an böyleyim yani. Bak içim hala şu an böyle oynuyor.
İleride daha arabamız var mı bizim ya?
Hala böyle oynuyor. Var.
Trafik var mı?
Usta
Kefen, kefen
Usta trafiğin bagajı bir açıyoruz şimdi ama.
Karagöz işi boş. Kefene <laughs> bilen bilir. Murat Bayar baba. Nerede kendisi? <laughs> Çek çek. Çek oradan çek. Karagöz işi boş kardeşim. <laughs>
Her zaman boştur. Nişan attık amına.
<laughs> Nişan attık ama.
Grup bizim dul dolu ya.
<laughs> Kefen paket. Şahin Turan misali.
Bir yandan da Mustafa Kaya imzalıdır araç. Maşallah kardeşimin arabası tertemizdir. Clio'lar arasında en, şey, en düzgünlerinden birisidir ya. Tek kapı spor.
Renk görüntü güzel ya.
Araç sahibi şu an burada yok.
Maşallah.
Usta gri çoğu sevmiyor ama güzel yine araç ya. Griyi ben seviyorum. İçim içi.
Egzozumuz var mı? Var. <laughs>
Egzoz olmazsa olmaz ya.
Var var.
K F N. Plaka da güzel.
Şahin Turan Spesyal. Avrupa'nın Ünal Turan'ı var, bizim de Şahin Turan'ımız var Anadolu yakasına.
Hepinize teşekkürler arkadaşlar. Bugün böyle bir video çıktı. Ani gelişti. TUMOD ailesine teşekkür ederiz. Herkes birbirinden iyi. Herkes birbirinden samimi. Ortam çok güzel. Daha güzel videolar, daha değerli videolar çıkacak. Araçların çoğuyla zaten tek tek oturarak video çekeceğiz. Bu bir hani bize bir şey oldu. Nasıl derler? Kısa bir video oldu. Vlog tarzında oldu. Değişik bir video oldu ama güzel oldu. Herkese teşekkür ederiz. Beğenip abone olmayı unutmayın. Ormandayız bu arada, sinekler uçuyor. Beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar.